Şimdi Karacahisar 1288'de fethedildi ya. Burada İbni Kemal o gönderilen, çünkü Batı'da krala bağlı uç beyleri diyelim onlara, bir otonom vesikasıyla istiklalini ilan ederler. Ama Doğu'da bu böyle olmuyor. Bu gönderilen tabıllar, alemler, menşurlar vesaireyle bir beylik, bir muhtariyet kazanmış olabilir. Ve daha sonra müstakil olacak. Tartışmalar da burada zuhur edecek. Artık Osman Gazi çevre tekfurlara karşı müdahil olabilecek bir hareket kabiliyeti kazanıyor. Bu sırada Anadolu'daki Moğollara karşı çıkan isyanlarından da istifade ederek. Şimdi önce bir küçük yoklama yapıyor. 1292'de Sakarya havalisinde Sorkun, Göynük, Taraklı Yenicesi buralara akınlar tertip ediyor. Daha sonra 1298'li yıllara geldiğimizde asıl mesele Bilecik Tekfuru. Bakın tarih çok mühim. Bu arada Baldu isyanı ve Süleymiş isyanı var Anadolu'da.
Evet. Evet.
Şimdi bu zamanı tayin, değil mi?
Evet.
Yani oradan bir baskının gelme ihtimalini bertaraf ederek doğru zamanda doğru hamleleri yapmak.
Evet. Yani merkezi idarenin gücünün atomize olduğu, parçalandığı iç isyanlar sebebiyle bir Tire'de taşradaki küçük yerel mahalli güç odaklarının daha serbest hareket edebilme imkanına sahip olduğu bir dönem.
Evet. Burada Bilecik Tekfur'unu zaten şöyle bir durum var. İnegöl Tekfur'uyla aralarında sürtüşme olduğu için şimdi yaylaya çıkarken bir takım eşyalarınız var. Bu eşyaları bazılarını bırakıyorsunuz. Onu Bilecik Tekfur'una bırakıyordu Osman Gazi.
Araları çok iyiydi.
İyiydi. Ondan sonra yalnız şöyle bir hadise oluyor. Hatta Osman Gazi döndüğünde de ona bir takım hediyeler falan da veriyor şey yaptığı için.
Hediyeler veriyor.
Köprühisarı Tekfur'u Bilecik Tekfur'una saldırıyor. Bilecik Tekfur'da Osman Gazi'den yardım istiyor. Osman Gazi'nin yardımıyla bu Köprühisar Tekfur'un saldırısı bertaraf ediliyor. Bunun için bir ziyafet tertip ediliyor. İşte bu ziyafet tertibinde Bilecik Tekfur'unun o böbürlenmesi, höt hötlüğü, hatta el öptürdüğü falan söyleniyor.
El öptürdüğü rivayeti var.
Osman Gazi buna çok hiddetleniyor. Biz Bilecik'i alacağız diyor.
Evet, bir iyi bir ar mevzu bahis, bir gücenme mevzu bahis. Hatta burada Dündar Bey, evet amcası diyor ki şimdi böyle bir dönemde bence çok şey yapmayalım, göze batmayalım.
Dündar Bey meselesine ki. Çünkü Germiyanoğlu sana zaten düşman diyor.
Evet, evet.
İnegöl düşman.
Çok göze batmayalım.
Şimdi sen İnegöl'ü alamamış bu arada. İkizce mevkii Karacahisar'ında ama İnegöl'de alınmadı.
Evet. Aslında burada Dündar Bey'in Osman Bey'in fetih politikasını idrak edemediği, Osmanlı'nın Osman Gazi'nin hayalindeki programındaki o yol haritasına vakıf olmadığını da görüyoruz.
Evet.
Çünkü Osmanlı'nın yükselişini o Sakarya Nehri üzerinden akan, Bitinya'ya doğru akan koridorda görüyor Osmanlı fetih olarak.
Evet.
Dündar Bey burada bir engel teşkil ediyor esasen.
Tabii o Bitinya eyaletine girerek aynı zamanda ne yapacak?
Sulhçu takın. Evet. Evet.
İpek yolunu geçtiği güzergahı da kontrol altına almak istiyor.
Evet.
Ama orada şey de olabilir. Tam bilemiyoruz ama Fatih Sultan Mehmet de İstanbul'u fethetmeye çalışırken Çandarlı Halil Paşa ittifak ederler başımız belaya girer diye ikaz etmişti. Öyle bir ikaz da olabilir ama Osman Gazi buna mahal vermemek için amcası Dündar'ı öldürüyor.
Evet.
Okla öldürüyor diyenler var. Daha sonra düğün tertip edilmiş. Bu düğünde Osman Gazi ortadan kaldırılmaya çalışılmış. Bu ittifaka da Dündar'ın dahil olduğunu,
Hmm.
Harmankaya Tekfur'u Kösemiyel'in haber verdiğini, bu sebepten de öldürdüğünü söyleyenler var. Yani tam net değil ama ya da Köprühisar'ı fethedildikten sonra.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama bu sebepten dolayı da öldürüldüğünü söyleyen kaynaklar var. Şimdi Bilecik Dündar Bey'i ortadan kaldırıyor artık Osman Gazi tek başına. Zaten çok kuvvetlenmiş.
Evet.
Bilecik Tekfur'un üzerine geleceğini anladığı için Bilecik Tekfur'u zaten Osman Gazi büyüdüğünden dolayı Osman Gazi ortadan kaldırmak isteyecek. Ve orada meşhur düğün, Yarhisar'ı Tekfur'un kızı Holofira, Nilüfer, Nilüfer diyoruz ya, Holofira esir edilecek.
Evet.
Onunla Bilecik Tekfur'u evlenecek. Düğün tertip edilecek. Düğünde Osman Gazi pusu kurularak ortadan kaldırılacak. Plan bu. Bu plandan Köse Mihal Osman Gazi'yi haberdar ediyor. Ve düğün esnasında diyor ki açık alanda yapın siz düğünü diyor. Çakırpınar mevkii.
Evet. Bunu Osman Bey teklif ediyor.
Ne? Osman Bey teklif ediyor. Biz diyor hediyeler göndereceğiz. İşte hanımlarımız gelecek falan diyor. Bunlar tabii hemen o Türklerin kadınlarını da alacağız, erkeklerini de alacağız. Tamam diyorlar, kabul ediyorlar. Kadın kılığındaki alplerini hediyeleri taşır gibi Çakırpınar mevkine getiriyor. O sırada bir huruç hareketi, bir dönüyorlar. Zaten Tekfur orada öldürülüyor. Bilecik fethediliyor. Nilüfer Hatun, işte o Nilüfer olacak Holofire, esirler arasında Orhan Gazi ile evlendiriliyor.
Evet.
Zaten o Murat Gazi, 1. Murat'la Süleyman Paşa'nın annesi olacak. Büyük hayır hasenat sahibesidir. Bursa Darphane mahallesinde bir mescit inşa ettirmiş. Daha sonra ismiyle anılacak nehrin üzerine bir köprü yaptırmış falan filan.
Aslında kurt kapanı ya da Turan taktiği dediğimiz harp taktiği de ilk defa burada tatbik ediliyor.
Burada tatbik ediliyor. Evet. Başsız kalan Yarhisar. Tabii Yarhisar Tekfur'un kızları başsız kaldı.
Evet.
Hemen orası da fethediliyor. 1298'deyiz hala. İnegöl Tekfur'u toparlanamaması için Turgut Alp oraya gönderiliyor. Osman Gazi Turgut Alp'in de yanına geliyor. İnegöl'ü de fethediyorlar.
Orayı da zaten Turgut Alp'e veriyor ve orası Turguteli olarak bugüne kadar iade ediliyor.
Aya Nikola işte asıl. Turguteli olarak işte ıkta olarak verilecektir.
Evet.